İşyerinde bayılınca doktorlar annemi ve babamı aradılar. Hiç gelmediler. 3 gün sonra, hala makinelere bağlıyken telefonumu açtım ve neler yaptıklarına baktım. Ama kız kardeşimin gülümseyen yüzü beni bir fotoğrafın altına etiketledi. Dramasız bir aile günü. Kolumdaki serumdan daha çok yazının yaktığını hissettim. Ben mesaj atmadım. Ben ağlamadım. Beğenilerin arttığını gördüm. Ailenin ne zaman sevgi anlamına gelmeyi bırakıp performans anlamına geldiğini merak ettim. 4 gün sonra ekranımda 74 cevapsız çağrı ve babamdan bir mesaj belirdi. Sana ihtiyacımız var. İşte o zaman her şey değişti ama bekledikleri gibi değil. Eskiden yorgunluğun güvenilir olmanın bir parçası olduğuna inanırdım. Green Tech'te teslim tarihleri kısıtlıydı, projeler sonsuzdu. Ve nedense her zaman geç kalan, olayları gerçekleştiren ben oluyordum. İş arkadaşlarım bende onları korkutan bir disiplin olduğunu söylediler. Bunun sürüş olmadığını bilmiyorlardı. Hayatta kalma mücadelesiydi. Çünkü çalıştığım her saat sadece kendime ait değildi. Tekrar kurtarılmayı bekleyen ev halkı içindi. Babam Robert, konut krizinden beri işsizdi. Geçici olduğunu söyledi ama 7 yıl kalıcı geldi. Annem Elena, oğlunun sadece zamana ihtiyacı olduğunu ama aslında başkasının maaşına ihtiyacı olduğunu söyledi. Bana ait. Ailemizin önde gelen isimlerinden biri olan kız kardeşim Marissa, her zaman yeni bir şeyler ortaya koyuyordu. Bir sağlıklı yaşam markası, bir podcast, bir mum serisi. Her biri bir öncekinden daha hızlı başarısız oldu. Desteğim genellikle yardım veya sadece bu ay etiketli hızlı transferler yoluyla geldi. Ve en küçükleri olan ve hala tasarım okulunda okuyan Python, barışı koruma rolünü oynamayı seviyordu. Hiçbir zaman tartışmadı. Sessizce ödünç alıp yüksek sesle unuttu. Dışarıdan bakıldığında mükemmel görünüyorduk. Tatil fotoğraflarında gülümseyen bir aile, hepsi aynı kazaklar ve sahte kahkahalar. Marissa, internette bize Millerler, aşkın her şey olduğunun kanıtı diyor. Annem için araba sigortasını ödedikten ve ipotek gecikme ücretini karşıladıktan hemen sonra bunu paylaştı. Aşkın bir dengesi varmış meğer. Bunu anlayan tek kişi büyük baba Joey'du. 40 yıldır bir hukuk firmasında muhasebeci olarak çalışıyordu ve insanların kayıtlarını elektronik tablolar gibi okuyabiliyordu.
Bir keresinde bana, aşkı denetleyemezsin, demişti. Ama sayılar birikmeyi bıraktığında anlayacaksın. Annem ve babamın beni yedek plan olarak görmeye başladıkları konusunda beni nazikçe uyardı. Ona inanmak istemedim. Bana sadakatin her şeyi çözdüğü öğretildi. Ben de düzeltmeye devam ettim. Ödememem gereken bedeli ödedim, gülümsememem gereken yerde gülümsedim. Gerçek şu ki, durmaktan korkuyordum. Eğer hayır dersem, bana aşkın gerçekte ne kadar değerli olduğunu göstereceklerinden korkuyordum. Bayılmadan önceki gece saat 22.00'de hala ofisteydim ve odaklanamadığım planlara bakıyordum. Göğsüm haftalardır sıkışıyordu, görüşüm kenarlardan kayboluyordu. Stres olduğunu düşündüm. Öyle değildi. Ama yine de, dizüstü bilgisayarımı topladığım sırada telefonum Marissa'dan gelen bir mesajla titredi. Kiramı ödeyebilir misin? Söz veriyorum, gelecek ay ödeyeceğim. Bir cevap yazdım, sonra sildim, sonra tekrar yazdım. Elbette. Bu, kürsüye çıkıp benimle buluşmadan önce gönderdiğim son mesajdı. Hastane ışıkları fazla beyazdı, fazla temizdi, sanki yaşananları silmeye çalışıyorlardı. Gözlerimi açtığımda her şey bulanıktı, tavan döşemeleri, serum hatları, hemşirenin nerede olduğumu bilip bilmediğimi sorması. Hemen cevap vermedim. Hala hangi gün olduğunu hatırlamaya çalışıyordum. Telefonum kapanmıştı. Göğsüm ağrıyordu. Yanımdaki monitör hafifçe bip sesi çıkararak içimdeki kırılgan bir şeye tempo tutuyordu. Doktor nihayet durumu açıkladığında sesi sakin ama mesafeliydi. Kalp krizi. İş arkadaşınızın hızlı davranması sizin için büyük şans. Şanslı. Bu söz canımı acıttı. Çünkü şans beni hayatta tutan şey olmamalıydı. Aşk bunu yapmalıydı. Acil durumlarda bana ulaşacak kişileri, yani annemi ve babamı aradıklarını ama kimsenin cevap vermediğini söylediler. Birkaç mesaj bıraktık, diye ekledi hemşire dikkatlice, sanki gerçeğin kolumdaki serum iğnesinden daha çok canımı acıtacağından korkuyormuş gibi. Saatler geçti. Ne bir arama, ne bir ziyaret, hiçbir şey yok. Güneş ışığının duvarda sürünerek kaybolmasını izledim. Üçüncü gün hemşire telefonumu tam şarjlı halde getirdi. Açmamalıydım ama açtım. Gördüğüm ilk şey cevapsız bir çağrı ya da mesaj değildi. Bir bildirimdi, resmi bir hesap tarafından bir gönderide etiketlendiniz.
Kapıyı açarken parmaklarım titriyordu. Resim yavaş yavaş yüklendi, güneş ışığı, göl suyu. Ailem piknik masasının etrafında gülümsüyor. Annem şeytan yumurtalarını tutuyor. Babam, elinde bira. Marissa'nın yanında barış işareti yapan Python, kusursuz yüzlerinin altında parlayan yazıyla şöyle diyordu. Dramasız bir aile günü. Bir an nefes alamadım. Monitörden gelen bip sesi nabzımla uyumlu bir şekilde yükseldi. İroni neredeyse şiirseldi. Aile kutlaması yapıyormuş gibi yaparak beni silmişlerdi. Yüzlerine odaklandım, gülümseyen, rahatlamış, kaygısız. Hiç kimse suçlu görünmüyordu. Hiç kimse beni özlemiş gibi görünmüyordu. Bir hemşire yanımdan geçti ve bir şeye ihtiyacım olup olmadığını sordu. Hayır, yeter artık, dedim. Yorum yapmadım, aramadım, hatta mesaj bile atmadım. Telefonun ışığı sönene ve yansımam bana bakana kadar öylece bakakaldım. Solgun, yorgun ama aniden sakinleşmiştim. Barıştan gelmeyen o dinginlik. Netlikten gelir. Dördüncü gün tekrar yürümeye başladım. Yavaş ve dengesiz, serum direğini ikinci bir gölge gibi sürüklüyordum. Doktor iyileşmenin haftalar süreceğini söyledi. Sadece kalbimin iyileşmeye ihtiyacı olmadığını bilmiyordu. Sonra bir sabah telefonum durmadan çalmaya başladı. 74 cevapsız çağrı. Babamdan bir mesaj, sana ihtiyacımız var. Hemen cevap ver. Nasılsın? Yok. Özür yok, sadece aciliyet var. Emretmek. Panik. Bir kere okudum. Sonra tekrar. Bu saçmalık beni neredeyse güldürecekti. En çok ihtiyacım olduğunda beni görmezden geldiler. Ve şimdi benden onları kurtarmamı istiyorlardı. Ama geri aramadım. Bu sefer değil. Bunun yerine başka bir kişiye geçtim. Büyükbaba Joe. Başparmağım onun adının üzerinde geziniyordu. Hala güvenlik anlamına gelen tek isimdi bu. Arama tuşuna bastığımda ikinci çalışta cevap verdi. Duydum, dedi sessizce. Açıklamana gerek yok. Yıllar sonra ilk defa biri benimle sanki önemliymişim gibi konuşuyordu. Büyükbaba Joe 40 dakika sonra geldi, üzerinde hala eski kahverengi rüzgarlığı ve hiçbir şeyi ele vermeyen ifadesi vardı. Bana sarılmadı, asla sarılmayı seven biri değildi ama sanki hayatı boyunca bunu yapıyormuş gibi hastane yatağımın yanına oturdu.
Öyleyse, dedi yanımda duran monitöre bakarak. Sonunda seni kırdılar, ha? Gülümsedim, zar zor. Sanırım öyle. Detayları sormadı. Zaten biliyordu. Onun yolu buydu, sessiz, cerrahi anlayış. Bütün gün hemşiremle konuşarak sigortamın karşılaması gerekenleri karşıladığından emin olmak için yanımda kaldı. Fatura memuru ödenmemiş birkaç bakiyeden bahsettiğinde hiç tereddüt etmedi. Tabletini çıkarıp yazmaya başladı. Ne yapıyorsun, diye sordum. Durum değerlendirmesi yapıyoruz, dedi. Bağlantıları kesmeye başlamadan önce, bunların nereye gittiğini bilmeniz gerekir. Her şeyi yaşadık. Cari hesaplarım, otomatik transferlerim, araç sigorta ödemelerim, kredi kartı ortak limitlerim. Liste uzadıkça midem bulanıyordu. Her hafta hesabımdan yavaş yavaş para çekiliyordu. Marissa'nın kredileri, Python'un kirası, annemin arabası, hatta üniversiteden beri yaşamadığım bir evin benim adıma ödenen faturaları. Bunun olmasına nasıl izin verdim, diye fısıldadım. Aşk olduğunu sandım, dedi sadece. Bunu bir zorunluluk olarak görüyorlardı. Farklı matematik. O gece makineler vızıldarken ve hastane sessizliğe bürünürken, Büyükbaba Joe bana makineleri tek tek nasıl kapatacağımı gösterdi. Kin değil, kendini koruma içgüdüsü. Bir elektronik tablo hazırladı, tekrarlayan tüm ödemeleri yazdı ve bana cehennemden fırlamış bir harita gibi uzattı. Yarın, dedi, bankayla başlıyoruz. Çok fazla uyuyamadım. O fotoğrafı görmeye devam ediyordum. Gülümsemelerini, güneş ışığını ve monitörün geri sayım gibi gelen hafif bip sesini duyuyordum. Ertesi sabah hastaneden bankamı aradım. Memur sesimi tanıdı, yıllardır güvenilir olan bendim. Öğlene doğru otomatik transferler bitmişti. Marissa'nın hesabı iptal edildi. Python'un kira depozitosu durduruldu. Annemin sigortası kaldırıldı. Her tıklamada sanki yeniden nefes alıyormuşum gibi hissediyordum. Akşama doğru telefon çalmaya başladı. Annemden gelen ilk mesaj, olanları yeni duyduk. Neden bize anlatmadın? Sonra Python, konuşabilir miyiz? Hepsi bir yanlış anlama. Hepsini görmezden geldim. Büyükbaba Joe yanımda oturmuş gazete okuyor, izlemiyormuş gibi yapıyordu. Hala suçluluk duyuyor musun, diye sordu sonunda. Evet, diye itiraf ettim. Biraz. Geçer, dedi gazeteyi katlarken. Suçluluk duygusu, iyi insanların özgürlükten önce ödediği vergidir.
Ertesi gün hastaneden ayrıldım. Büyükbaba Joe beni eve bıraktı. Dairem hatırladığımdan daha küçüktü, sanki duvarlar beni dinliyordu. Telefonumu sessize aldım, fişini çektim ve uzun süre pencereden dışarı baktım. Sonra bir titreşim. Babamdan bir mesaj daha, bu ciddi bir durum. Hemen beni ara. Her şey dağılıyor. Neredeyse ona acıyordum. Neredeyse. Sessizliğimi teslimiyet sanmışlardı. Sessizliğin benim kontrolü geri almamın sesi olduğunu bilmiyorlardı. 2 gün sonra Portland'daki büyükbaba Joe'nun evindeydim. Hafif kahve ve eski ahşap kokan küçük, tek katlı bir evdi. Yemek masasını toplamış, savaş hazırlığı yapan bir general gibi dosyaları ortaya sermişti. Öğleden sonra güneşi, ödeme geçmişleri, hesap özetleri, sigorta mektupları gibi kağıt yığınlarının üzerinden eğik bir şekilde yansıyordu. Bunlar, yıllarca sessizce desteklediğim finansal parmak izlerimdi. Her hikaye bir kağıt izi bırakır, dedi. Seninki de dolarla ilgili. Yanlış da değildi. Bitirdiğimizde tablo netleşmişti. Ben sadece onlara yardım etmemiştim. Ben onların istikrar yanılsamasını finanse ediyordum. Gelirim olmadan inşa ettikleri her şey imaj, konfor, kontrol çökerdi. Ve öyle de oldu. Çağrılar 2 katına çıktı. Sesli mesajım annemin dikkatli sesiyle doldu, yüzeyde tatlı, altta keskin. Ava, tatlım, hastanede olduğunu bilmiyorduk. Neden daha önce söylemedin? Sonra daha yumuşak, neredeyse fısıltı gibi bir ses, baban yine ipotek konusunda endişeleniyor. Endişeli, üzgün değilim. Marissa'nın mesajları daha sonra geldi. Boş hesabının ekran görüntüleri, dramatik ağlama emojileri ve şöyle bir mesaj. Bunu düzeltmezsen her şeyimi kaybedeceğim. Uzun süre ona baktım ve tek bir kelimeyle cevap verdim. İyi. Sonra Python'un girişimi geldi, ben onlar gibi değilim. Lütfen onların hataları yüzünden beni cezalandırmayın. Neredeyse gülecektim. Geçen yıl kira sözleşmesini birlikte imzaladığımda da aynı şeyi söylemişti. Büyükbaba Joe, sanki bu filmi daha önce görmüş gibi ağzının köşesi seyirerek, kaydırdığımı izliyordu. Umursadıkları için aramıyorlar, dedi. Köşeye sıkıştıkları için arıyorlar. Yine haklı çıktı. Ertesi sabah apartmanımın önünde bir araba durdu.
Babam Robert Miller, sürücü koltuğunda oturmuş, pencereme bakıyordu. Mesaj atmadı. O gelmedi. Bir borç tahsildarının itirafını beklemesi gibi bekledim. Ben aşağı inmedim. O öğleden sonra yeni bir mesaj geldi. İnşa ettiğimiz her şeyi yıkmak üzeresin. Umarım verdiğin zararın farkındasındır. İnşa ettiğimiz her şey. Saçmalığını tatmak için iki kere yüksek sesle okudum. Bunu Büyükbaba Joe'ya gösterdim. Sadece başını salladı. Bu cümle onun söylemek istediğinden daha fazlasını anlatıyor. Ve sonra video geldi. Marissa o gece bunu yükledi, çocukluğumuzun geçtiği, artık boş olan evin yavaş ve duygusal bir gezintisiydi. Kamera çıplak duvarların ve dağınık kutuların üzerinden geçiyordu, sesi titriyordu. Her şeyimizi aldılar, dedi. Peki tahmin edin kim izin verdi? Videoda yıllar önce bir aile Noel'inden kesilmiş, gülümseyen bir fotoğrafım gösteriliyor. Altyazı, bazen kan bağı aile demek değildir. Yorumlar patladı, sempati, acıma, yargılama. Etkileyiciler bunu yeniden paylaştı. Mesaj kutum bana nankör diyen yabancılarla doldu. Büyükbaba Joe bütün olanları sessizce izledi, sonra ayağa kalktı, cebinden telefonunu çıkardı ve 3 arama yaptı. 48 saat içinde ipotek belgeleri, kredi temerrütleri, gecikme ücretleri gibi her türlü belgeye sahiptik. Ev sermayesini Marissa'nın kredi kartlarını ve Python'un iş girişimini, hiç açılmayan butik bir mum stüdyosu, ödemek için kullanmışlardı. Onları ifşa etmeme bile gerek kalmadı. Matematik benim için bunu yaptı. Yine de dolandırıcılık suç duyurusunda bulundum. Büyükbaba Joe ve avukatı Bay Klen'e, bir durdurma ve vazgeçme emri hazırlanmasına yardımcı oldular, İletişim yasak, taklit yasak, mali talep yasak. Bunu her birine taahhütlü posta yoluyla gönderdik. Yıllar sonra ilk defa gece boyunca uyuyabildim. Ertesi sabah telefonumun durmadan çalmasıyla uyandım. Python'un yüzü aşağıdaki gözetleme deliğinden ekranımı aydınlatıyordu, bina güvenliğiyle tartışıyordu. Onaylanmış ziyaretçi listesinde yer almıyordu. Dışarıda volta attığını gördüm, telefonu kulağındaydı, muhtemelen Marissa'yı arıyordu. Ben dışarı çıkmadım. Daha sonra Büyükbaba Joe, elinde kalın bir manila zarfla tekrar ortaya çıktı. Aptalca bir şey yaptılar, dedi. İçinde annemle babamın küçük bir hukuk firmasıyla yaptığı e-posta yazışmalarının basılı metinleri vardı.
Metni bir kez, sonra iki kez taradım. Bana yasal vesayet verilmesini istiyorlardı. Başlığı yüksek sesle okudum. Geçici vesayet için acil dilekçe. Büyükbaba Joe içini çekti. Bunu yıllar önce amcana da denemişlerdi. O zaman da işe yaramamıştı. Ama bu sefer olabilirdi, eğer onun yarattığı güven altındaki her şeyi daha önceden taşımamış olsaydım. Eğer doktorum durumumun stabil olduğunu doğrulayan ifadeler yazmasaydı. Eğer İK departmanım onay göndermeseydi işten çıkarılma değil, hastalık izninde olacaktım. Başvuruyu yaptıklarında, önleyici evraklarımız zaten adliyeye ulaşmıştı. Hareketleri geldiğinde ölmüştü. Yine de durmadılar. Marissa yine gözyaşları içinde bir paylaşım yaptı. Kameraya konuşurken maskarası yanaklarından aşağı akıyordu. Ruhsal hastalıklar her zaman beklediğiniz gibi olmayabilir, dedi. Bazen sevdiğiniz insanlar sizi uzaklaştırır. Biz sadece çok geç olmadan ona yardım etmeye çalışıyoruz. Takipçileri yorumlarını sempatiyle doldurdu. Ava için dua diyorum etiketi gündemde yer almaya başladı. Ama sosyal medyanın hafızası kısa, sigortası ise daha da kısa. Birisi onun eski dramadan aile günü paylaşımını bulmuş ve ağlama videosunun yanına eklemiş. Peki hastanedeyken o endişe neredeydi, yazıyordu başlıkta. Bir gecede işler tersine döndü. Ekran görüntüleri ortaya çıktı. Marissa'nın marka anlaşmaları, hastanede yattığım hafta boyunca yaptığı sponsorlu paylaşımlar, zehirli kardeşlerle alay eden tweetleri. Python'un ETSY sayfası yorumlarla bombalandı. Babamın aracılık müşterileri çekildi. Annemin Facebook'u bile cevap isteyen yabancılarla doluydu. Cuma gününe gelindiğinde ailenin çevrimiçi imparatorluğu, mali durumlarından daha hızlı çökmüştü. Büyükbaba Joe bana kahve kupasını uzattı. Parmağınızı bile kıpırdatmanıza gerek kalmadı, dedi. Gerçek kendiliğinden ortaya çıktı. O gece annemden tek bir mesaj geldi. Lütfen konuşabilir miyiz? Uzun süre baktım, baş parmağım klavyenin üzerindeydi. Sonra ekranı kilitleyip ekranı aşağı bakacak şekilde koydum. Odanın karşısında büyükbaba Joe kitap okuyordu. İyi misin, diye sordu. Evet, dedim sessizce. Az önce bitti. Ama öyle değillerdi. Ertesi sabah bir kurye başka bir zarf getirdi. Bu avukatlarından gelmiyordu. Babamın kendi el yazısıyla yazdığı bir vasiyetnameydi. Vesayetin başarısız olmasından bir hafta sonra bunu yeniden yazmıştı. Titrek bir kalemle şöyle yazıyordu: Ölümüm halinde, tüm mal varlığı birliği koruyan kalan aileye kalır.
Ava, barışana kadar mirasından mahrumdur. Gülmemek elde değildi. Aynı manipülasyondu, sadece resmi mürekkeple sarılmıştı. Bunu büyükbaba Joe'ya gösterdim. Hala bir şey istediğimi sanıyorlar, dedim. Hafifçe gülümsedi. Parayı almadan önce birinin gitmesine alışık değiller. O akşam son cevabımı yazdım. Mesajla ya da internet üzerinden değil, avukatım aracılığıyla. Kısa, net ve kesindi. Miras üzerindeki tüm haklarımdan feragat ediyorum ve kalıcı olarak iletişimin kesilmesini talep ediyorum. İmzaladım, mühürledim ve büyükbaba Joe'ya verdim. Pazartesi günü dosyalayın, dedim. Başını salladı. Şimdi ne yapacaksın? Pencereye doğru baktım. Dışarıda yağmur diniyordu. Sanırım dinleneceğim, dedim. Belki daha sessiz bir yer. Yıllar sonra ilk defa bunu gerçekten kastettim. 2 hafta sonra yağmur nihayet durdu. Büyükbaba Joe ve ben, saklamak istediğim azıcık şeyi, bir bavul, dizüstü bilgisayarım ve hala bana aitmiş gibi görünen birkaç fotoğraf toplayıp doğuya, Colorado'ya doğru yola koyulduk. Kış gelmeden dağları tekrar görmek istediğini söyledi. Ben itiraz etmedim. Az önce otoyolun bulanıklaştığını izledim. Mil mil, dünya sonunda sessizleşti. Kiraladığımız kulübe, çam ağaçlarıyla çevrili bir sırtın yakınındaydı. Gürültü yok, trafik yok, aile yok, sadece sessizlik, temiz ve dürüst. Artık Green Tech için uzaktan çalışıyorum, daha az saat, hiçbir baskı yok. Günlerim sade kahveyle başlıyor, rüzgarın çatıya sürtünerek çıkardığı seslerle son buluyordu. Bazen hala mesajlar alıyordum. Bir kuzenim gerçekte ne olduğunu soruyordu, bir yabancı internetteki paylaşımları okuduğunu söylüyordu. Cevap vermedim. Onların kendileri için mantıklı olan herhangi bir versiyona inanmalarına izin vermeme gerek yoktu. Artık gerçeğimin tanıklara ihtiyacı yoktu. Büyükbaba Joe elinde gazeteyle pencerenin kenarına oturur, benim daha rahat nefes almamı görmezden gelirdi. Başardın, dedi bir sabah. Döngüyü kırdın. Gülümsedim. Sadece her şeye mal oldu. Yumuşakça kıkırdadı. İndirimli fiyat bu. Ve haklıydı. Çünkü kazandığım şey, tüm özürlerin, tüm mirasların, zorla alınmış tüm aile fotoğraflarının toplamından daha değerliydi. Hayatımda ilk defa geçimini sağlayan, işlerini halleden ya da herkese borcu olan kız değildim.
Ben sadece avaydım, hayattaydım, sahipsizdim ve sonunda özgürdüm. Eskiden sessizliğin yenilgi anlamına geldiğini düşünürdüm. Uzaklaşmak, vazgeçmekle aynı şeydi. Ama şimdi sessizliğin bir seçim, bir sınır, kimsenin iznine ihtiyaç duymayan bir tür barış olabileceğini biliyorum. Ailem hala başkaları aracılığıyla bana ulaşmaya çalışıyor, sessizliği bozup bozmayacağımı test ediyor. Ben asla yapmam. Bazı hikayelerin yeni bölümlere ihtiyacı yoktur. Bunların bitmesi lazım. Eğer kendinizi ilk sıraya koyduğunuz için bencil olarak nitelendirildiyseniz, umarım bu size şunu hatırlatır. Barışı seçmek ihanet değildir. Bu bir hayatta kalma mücadelesi. Paylaşımlarını, acımalarını, gerçeğin kendilerine ait versiyonunu kendilerine saklasınlar. Ben suskunluğumu, kahkahamı, hayatımı koruyacağım. Eğer iyileşmek için kendi kanınızdan uzaklaşmak zorunda kaldıysanız, hikayenizi aşağıda paylaşın.